Dünden bugüne kadar yaşanan her şey.
4 gün önce Karasu plajında dalgaların arasında kaybolan ve arama çalışmaları sahil güvenlik ve yine devletimizin imkanlarıyla devam eden arama çalışmalarında bugün dördüncü gün. Sahil Güvenlik Komutanlığı ekipleri ve Sakder Sake gönüllü ekipleri de şu anda lojistik destek ve su altı su üstü çalışmalarda gördüğünüz gibi sabah 6.30'dan saatlerimiz 11'e geldi. Şu ana kadarki durumda da herhangi bir iz ve emareye rastlanılmadığını bir kez daha ifade etmek isterim sizlere. Sabah saat 6.30'da yine dalgıçlar, Sahil Güvenlik Komutanlığı dalgıçlarımız tam bu bölgeden Kocaeli istikametine doğru dalga kıranların etrafında arama çalışmalarını yaptılar. Tam da kaybolduğu noktadan şu an itibariyle de su altında dalgıçlarımız limana doğru dalga kıranların etrafında arama çalışmaları yaparken biz de yine Sahil Güvenlik Komutanlığımızın bize verdiği direktiflerle birlikte şu anda su üstü aramaları yapmak için yakıt dolduruyoruz teknemize. Biz de sabah su üstü aramalarını yaptık Sake ekibiyle birlikte. Evet değerli takipçilerimiz, Karadeniz'in şakası yok ama devletimizin Sahil Güvenlik Komutanlığımızın dalgıçları, yine eğitimli Sakder ve Sake ekibinin gönüllüleri devletimizin yanında acılı aileye yani olabildiğince çabuk çocuğunu teslim etmek için çalışmaların sürdürüldüğünü bir kez daha ifade etmek istiyorum.
Sahil Güvenlik Komutanlığımızın Karasu ekibimiz şu anda 6.30'da başlamış oldukları arama çalışmalarına saat 11'i gösteriyor. İkinci etap çalışmasında yine iki dalgıçımız Sahil Güvenlik Komutanlarımızın himayesinde limana doğru dalga kıranları tarayarak tekrar arama çalışmalarını 14 yaşındaki Muhammed Cebrail'i arama çalışmalarına şu anda da başlamış bulunmaktalar. Yine Zodyak Bot'la birlikte önlem alınarak sahil güvenliğimiz dalgıçları kontrol altında tutacak. Bizler de komutanlığımızın bize vermiş olduğu direktifle su üstü aramalarına az sonra çıkmış olacağız.
Dalga çıktı.
Şey değil yani. Normal kalınacak bir yer değil. Ortada dalga kıranlar var.
Ailesine bir atlattılar. Yırttılar, tamam.
Efendim, ses kontrol.
Merkeze geçiyoruz.
Yok yok. Gidenleri geldi. Buradan daldı Levent.
Ha, Levent çıktı.
Arkadaş onlar
Yo, Levent.
İkisi beraber daldı. Onlar tüpsüz daldılar. Buradan daldılar. Oralara kadar gittiler.
Cihan Haber Ajansı iş başında.
Aç abi.
Dur, bir dakika.
Çektim abi burayı.
Tamam mı?
Şöyle.
Daha git, gözüne kum kaçabilir. Tamam mı? Oradan kum kaçabilir gözüne.